Gel. Buyurun. Yıldız. Ne oldu sana?
Yardımın lazım Ela.
Süha dönmüş Kos'tan.
Nasıl?
Dün gece buraya geldi.
Bu saate kadar hala ortalık yıkılmadıysa kendisinin yerine Faryalı'nın tutulduğundan haberi yok demektir. Öğrenirse işler daha da karışır.
Yıldız. Ben hayatımı Süha'yı Yusuf'tan korumak için mahvettim. Buna izin veremem.
Süha'nın öğrenmesi an meselesi.
Ben önce nerede tutulduğunu bir öğreneyim. De Faryalı böyle nasıl geldi? Yani sessiz sedasız. Yani Yusuf ne yaparsa yapsın o ortalığı yıkardı. Ne oldu?
Kendini düşünecek hali yoktu.
Nasıl?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim Ela.
Ah be Yıldız. Şu kadere bak. Halbuki biz ne umutlu kızlardık. Baksana şu halimize. Küreci'de bir kulübedeymiş.
Çıkarabilir miyiz?
Yusuf tembihlemiştir, bırakmazlar.
Ela beni ona götür.
Olmaz, yapamam Yıldız.
Yaparsın. Lütfen. Onunla konuşmam lazım.
Hayatım, orada Yusuf için önce kaç tane adam var biliyor musun? Onun sözünden çıkmazlar, çok tehlikeli.
Umurumda bile değil. O şimdi kendi kendini yiyordur biliyorum. Onunla konuşmam lazım. Yalvarıyorum beni ona götür. Lütfen. Ela. Lütfen.
Yusuf abinin araba değil mi o?
Dönmüşler mi? Ne çabuk ya.
Yenge. Hoş geldiniz.
Açın bakalım kapıyı.
Hayırdır yenge?
Kapıyı aç dedim.
Yusuf abinin emri var yenge.
Çekilin.
Abi bizi keser yenge. Gözünü seveyim yapma.
Sadece görüşeceğiz. Tamam mı? Yusuf'un da bundan haberi olmayacak.
Haberi olmayacak dedim. O kadar. Yoksa ben gider Yusuf'a anlatırım senin o bankacı metresinde neler yaptığını. Karın hepsini anlattı bana. Hadi açın kapıyı.
Peki yenge.
Ne geldin buraya?
Seni görmeye. Ela getirdi.
Var mı diyeceğim bir şey? Söyle. Anlat. Anlat! Buradan giderken, beni terk ederken, karnında benim çocuğum mu vardı?
Evet.
Sonra?
Ayrılmasaydık bizim çocuğumuz olacaktı.
Sonra?
Aldırdım.
Nasıl söylemezsin bunu bana? Nasıl saklarsın bunu benden? Kimsin lan sen? Allah mısın?
Yenge, çıkaralım mı? Bir sorun olmasın.
He? Anlat!
Konuşsana!
Ben yıllardır ben bunun suçluluğunu içimde hissediyorum. Her gece ben bunun için ağlıyorum. Çok çaresizdim Faryalı. Çok çaresiz.
Ne çaresizdim be? Ne çaresizdin kızım? Ne yaptım ben sana? Seni sevmekten başka ne yaptım ben sana?
Gidecek yerim yoktu.
Ben! Ben neyim lan? Eşek başı mıyım ben?
Nerede vardın sen? Sen yoktun. O kadınla gördüm ben. Gördüğümde
Ne kadını? Ne kadını tutturmuşum bir kadın? Ulan bir kadınla gördün diye böyle ceza mı kesilir adama?
çocuktum belki. Belki Evren aklımı karıştırdı. Babamdan korkmuştum. Sen de gidiyorsun sandım.
Nereye gideceğim kızım ben? Kızım ben nereye gideceğim? Sen gittin be!
Ne bileyim ben nereye gideceksin. Korkmuştum işte. Kendim çocuğum. Evli değilim. Yani seni de öyle gidiyor başka kadına ne bileyim ya kafam bilmiyorum işte ya, yapayalnız hissettim kendimi işte.
Ne diyorsun sen? Ne anlatıyorsun sen be? Ben sana sahip çıkmayacak adam mıydım?
Sahip çıkacak olsan dağ bayır başkasının peşinde gezmezdin. Her gece sallana sallana sabahına sarhoş gelmezdin. Arakı Faryalı'yı bulasın o zaman.
Ya gençtim be, çocuktum be!
Ben değil miydim? Ben de çocuktum.
Sen beni hiç tanımamışsın kızım.
Ya o zamanlarını hatırla. Belki beni daha iyi anlarsın. Ama bak değişmişsin işte sen de Faryalı. Allah sana kelebeği lütfetmiş. Sen de değişmişsin. Ha?
Sen benden kendi çocuğumu esirgedin.
Aşıktım. Kalbim kırıktı. Değişmeyeceksin sandım. Çocuğumla beni perişan edeceksin diye düşündüm.
Katil miyim ben Faryalı ya? Katil miyim? Ne olur değilsin de. Senin karşına çıkacak cesaretim yoktu ki. Her gece rüyamda çocuğumuzu gördüm. Ateşli suyun yüzüne bakarken hep, hep giden çocuğumuzu düşündüm ben.
Kendi çocuğumu esirgedi benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.